Tire Belediyesi ve Tire Doğa Sporları Kulübü işbirliğiyle düzenlenen on birinci Tire Güme Dağcılık ve Kültür Şenliği üç dört Mayıs tarihlerinde doğa ve kültür tutkunlarının yoğun katılımıyla coşkulu bir şekilde kutlandı. Arap Pınarı Mesire Alanı'nda gerçekleştirilen etkinlik, Türkiye'nin farklı yerlerinden onlarca kulüp ve yaklaşık dört yüz elli doğaseverin katılımıyla büyük bir buluşmaya sahne oldu. Katılımcılar hem Tire'nin doğal ve kültürel güzelliklerini keşfetti hem de keyifli bir kamp deneyimi yaşadı.
Ben Turgutlu Turdak Dağcılık'tan geliyorum. İlk defa geliyorum ama TİREDAK'ın bu etkinliğinden çok yıllar öncesinden beri haberim var. Bir türlü denk gelmedi. Bu sene nasip oldu. Çok da istiyordum. Başta Tire Belediye Başkanımıza ve TİREDAK'ın çok değerli arkadaşımız, dostumuz Zafer Taşkıran hocama çok çok teşekkür ediyorum.
Biz İzmir Karşıyaka'dan geliyoruz. Bu etkinliği duyduk geldik ama geldiğimizde çok güzel bir yerle karşılaştık. Bizim için sürpriz güzellik oldu. Gayet memnunuz. Güzel insanlarla tanıştık.
Biz İstanbul'dan geliyoruz. Özgür İstanbul grubumuz var. Bu doğa harikası güzelim Tire'mize tekrar gelebildik. Bu, bu cennet ortamı bize tanıştırma fırsatı sağlayan Zafer Başkanımıza ve Tire Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Şenlik, Cumartesi günü Kent Müzesi önünde yapılan kayıt işlemleriyle başladı. Ardından Tire Belediyesi Kent Müzesi, El Sanatları Çarşısı, Kutuhan ve Zeybek Müzesi Tire Belediyesi personelinin rehberliğinde misafirlere tanıtıldı.
Bu çarşıda bin dört yüz yirmi altı yılında Sultan ikinci. Murat'ın komutanlarından olan Aydın Sancak Bey olan Halil Yaşlı Bey tarafından yapımı başlayıp bin dört yüz kırk bir yılında tamamlanmış bir çarşıdır. Bu Kutuhan'ın da üst bölgede toplam otuz iki oda, alt bölümlerinde de toplam on altı odadan oluşmaktadır. Kuvayi Milliye ve Zeybek Müzesi. Burası da Tire'nin eski doktorlarından Nihat Bulguç'un konağıdır ve Türkiye'nin ilk Zeybek Müzesi ve İzmir bölgesinde ilk Kuvayi Milliye Müzesi iki bin üç yılında kurulmuştu. Yaklaşık olarak da iki yıldır Tire'nin gözde yerinden, müzesinden biri olmakta diyebilirim.
Kültürel gezilerin ardından kamp alanı olan Arap Pınarı Mesire Alanı'na geçildi. Burada çadırlarını kuran sporcular halat çekme yarışı gibi renkli ve eğlenceli etkinliklere katıldılar. Arap Pınarı'ndaki etkinliklere katılan Tire Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu sporcularla uzun uzun sohbet etti.
Var mı bir isteğiniz? Tamam, görüşmek üzere. Merhaba efendim. Merhaba. Merhaba. Merhaba efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Abi nasılsın?
Hoş geldiniz. Biz biraz lojistik destek sağlıyoruz. Asıl emek onların.
Şu hava inşallah bütün Türkiye'ye.
İnşallah, inşallah, inşallah. Aynen.
Her geçen gün artarak zaten sayımız, katılımlarımız.
Evet, evet.
İyiyiz. Çok sevindik.
Ne güzel, ne güzel.
Yardımcısınız galiba.
Evet, evet, evet. evet. Ee, başkanımızın selamı var. Kendisi katılacaktı ama İstanbul'da bir program olduğundan dolayı ben katıldım.
Oo,
Hı hı. Var mı bir eksiğiniz, isteğiniz?
Çok sağ olun.
Siz sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Her şey on numara.
İyi eğlenceler.
Tire Belediyesi tarafından verilen akşam yemeğinin ardından ise müzik dinletisi ve halk oyunları gösterileriyle eğlence gece boyu sürdü.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtim. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtim.
Türkiye'nin farklı illerinden Tire'deki şenliğe katılan sporcular, Tire'yi ve etkinlik programını çok beğendiklerini belirterek teşekkür ettiler.
Çok güzel, çok keyif alıyoruz, çok mutluyuz. Belediye başkanımıza bu destekler için çok çok teşekkür ederiz. Bakın İstanbul'dan gelen bir grup var, on kişi. Yani bu ne demek oluyor? Bu destek de oluyor.
Mimas Dağcılık olarak yirmi kişi katıldık. Bundan sonra her sene katılabiliriz. Çünkü organizasyon çok güzel. Ee, yarın rotaları yürüdüğümüzde Tire'nin ne kadar yeşil, ne kadar güzel olduğunu görecek arkadaşlar.
Manisa Salihli Artemis grubu olarak katılıyoruz. Bu ikinci sene gelişimiz. Ee, geçen yıl çok mutlu ayrılmıştık. Bu sene de inşallah çok güzel olacağından eminiz. Belediyelerin böyle etkinliklerde sponsor olması veya bu tür katkı sağlaması etkinliği daha da güzelleştiriyor. Onun için kendilerine teşekkür ederiz.
Ben İzmir Seferihisar'dan katılıyorum. İlk defa geldim. Çok güzel bir etkinlik. Belediye başkanımıza, tüm yani davetlilere çok teşekkür ederiz. Çok eğleniyoruz. İyi ki varlar. Çok teşekkürler.
Şenliğin ikinci gününde ise Tire Belediyesi tarafından verilen kahvaltının ardından dağcılar gün doğumuyla birlikte Kaplan, Paşa Çeşmesi ve Güme Dağı zirvesine tırmanarak doğayla iç içe unutulmaz bir yürüyüş gerçekleştirdiler. Tire Doğa Sporları Kulübü Başkanı Zafer Taşkıranlar etkinliğe yoğun katılımın kendilerini mutlu ettiğini belirterek katılımcılara ve Tire Belediyesi'ne teşekkür etti.
Tire Doğa Sporları olarak on birinci Güme Tire Belediyesi Başkanları sağ olsunlar, katkılarından dolayı hepsine teşekkür ediyoruz. Bu yılda Hayati Okuroğlu Başkanlığında Başkan Yardımcımız Hüseyin Zincircioğlu ve Kültür Müdürümüz Nihal Hanım'a teşriflerinden dolayı da teşekkür ederiz, ziyaretlerinden dolayı. Türkiye'nin çok yerinden e, Dağcı ve doğa severler geldi. İstanbul'dan, Turgutlu'dan, Akhisar'dan, Manisa'dan, Bursa'dan, Ankara'dan, Türkiye'nin çok değişik yerlerinden, Karaburun'dan gelenler oldu. Her geçen sene çoğalarak devam ediyoruz. Tiremizin, yeşil Tiremizin doğası zaten harika. Bu doğada olmak bir ayrıcalık diyoruz. Bütün doğa spor arkadaşlarımıza, misafirlerimize ve belediyemize katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.